Turnuva için düzenlenen programa Vali Ahmet Turhan, Belediye Başkanı İsmail Ok, Rektör Mahir Alkan, öğretim üyeleri ve öğrenciler katıldı. Turnuva başlamadan önce Rektör Mahir Alkan bir konuşma yaptı.
E, ülkemizin bu e, güzel günlerini, e, ileriye artık ümitle baktığımız günleri tersine çevirecek bir takım hareketlerin olduğu bilgileri geliyor. Ama bunlara inşallah sizler e, kanmıyorsunuz, kapılmıyorsunuz. Bu konuda da gerçekten üniversitemiz Türkiye'deki nadir üniversitelerden birisi. Yani bu konudaki sizlerin dikkatini gördükçe çok memnun oluyorum. Size hepinize çok teşekkür ediyorum.
Daha sonra Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu öğrencileri jimnastik gösterisi yaptı. on gün sürecek olan turnuvaya on yedi takımın katılacağı belirtildi.